Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden Marmaris turu. Ladies and gentlemen, today Marmaris Tour Day. We are now in İçmeler, Marmaris, Türkiye. Please don't forget subscribe to our channel before start to watch video. Yes, ladies and gentlemen, have a nice time, have a nice watch. Evet sevgili izleyicilerimiz, kanal takipçilerimiz, burası Marmaris İçmeler. Güzel bir bölge. Yavaşça burayı bir gezelim. Evet, geziyoruz şimdi İçmeleri. Önce şuradan gidelim. Şu yolda giden adamı gördünüz mü? Evet. Kaldırımı gördünüz mü? Evet. Bu adam yolun ortasında ne yapıyor? Geziyor. Kim yetiştirdi bunu? Okullar. Okullarda kim var? Öğretmenler. Öğretmenler kim? Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyiz biz diyen tipler. Bu ülkeye ihanet ettiniz. Bu ülkenin insanına ihanet ettiniz. Atatürkçü öğretmenler, size söylüyorum. Siz bu ülkeye ihanet ettiniz. Bu ülkenin ekmeğini yiyerek bu ülkenin gençliğini, neslini, geleceğini yok ettiniz. Daha yaya yolundan karşıdan karşıya geçmeyi öğretemediğiniz doksan yıllık bir nesil var. Yani üç nesil. Biraz daha geniş bakarsak dört nesil. dört nesili pert ettiniz. Evet arkadaşlar, şu an İçmeleri geziyoruz. Yavaşça gezelim, insanlar da rahat rahat gezsinler. Burası İçmelerin en güzel bölgelerinden bir tanesi.